Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Jaffa Cakes.
Yine ben. Merhaba arkadaşlar. Maalesef yine ben gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar Jaffa Cakes videosu çekeceğiz. Frambuaz, portakal, çikolata, Jaffa Trifecta.
Şu anda masayı hareket ettiriyorum. Cüssem masayı. Masa cüssemi kaldırmadım. Selamünaleyküm. Evet, bırak birazcık yanaş şuraya.
Aleykümselam.
Çünkü kamera seni görmeyebilir. Evet, bugün Biscolata Pia keklerinden aldık. Bunu herkes biliyordur.
Bu arada bunlar reklam değil.
Vallahi reklam. Allah çarpsın. Her neyse.
Biz bunları Jaffa Cakes diyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar Jaffa Cakes olarak geçiyor internette.
Yurt dışında bunların aynısı Jaffa Cakes adıyla satılıyor. Ve ben bunu denedim. En sevdiğim tatlılardandır. Bundan sanki birazcık girmiş, açmış, kapatmış.
Yok yok hayır. <laughs> Ya abi hayır, yemin ederim hiç açmadım. Vallahi.
Arkadaşlar bu açılmış. Bunu geç. Bu ikisini ben daha önce hayatımda hiç denemedim. Bunu çok yedim. Çok lezzetli bir tatlı.
Abi abi.
Ama ağır biraz.
Abi bak.
A- adam haklı arkadaşlar. Açmamış. Üstüne bir şeyler yazmış. Ne yazıyor?
Jaffa Cakes. Jaffa Cakes <laughs> yazıyor.
Buna yazmamış. Yani dışlanıyor.
Frambuaz, portakal, çikolata, Jaffa Trifecta.
Bugün bunların tadına bakacağız. Bunu yedim ama belki bunlar daha güzeldir. Belki artık bunları yemeye devam ederim. Fiyatı da çok ucuz değil arkadaşlar.
Birazcık pahalı. Çin çin.
Çok ucuz değil. Çok şey arkadaşlar, merak, Dubai çikolatası kadar pahalı değil. yetmiş beş lira değil. Ama birazcık şey pahalı yani. Normal çikolatadan pahalı. Açarak başlayalım şimdi.
Arkadaşlar bu
Açtım, içinden geçiyorum. Böyle bir paket çıkıyor. Aa, şöyle üstüne şöyle üstüne koyayım da karışmasın.
portakal. Şimdi ben de portakalı açayım o zaman.
Ver. Bunu da ben buraya koydum yani, belki zamanla bir şey olur diye de galiba olmayacak.
Aa, yarışma değil ki.
Yok.
Sadece tadım.
Öylesine.
Aa.
Tadım yani, evet, hepsinden aldık. Şimdi tek tek paketler açacağız. Şu ilk bildiğim, en sevdiğim favori Jaffa Cakes ya da Biscolata Pia'mı açayım arkadaşlar.
Arkadaşlar sizce bekleyin. Önce
Paketi çok böyle balon gibi yani, içinde hava basmışlar.
ben bir deneyeyim açmayı. Ah, açtım.
Dirseği, yüz, dirseği gözüme girecek. Öyle bir şöyle şöyle açıyor ki.
<laughs> Arkadaşlar bu arada tipi şöyle bilmeyenler için.
Baksana çok güzel kokuyor lan. Bu portakal çikolatalı.
Oo, çok çok güzel kokuyor.
Çikolata kokuyor. Ne kokmasını bekliyordum. Bu top da giriyor e, şey ekrana falan.
Arkadaşlar şöyle altı kek üstü çikolata. Sizce bunlar bisküvi mi? Tadanları soruyorum. Bunlar bisküvi mi yoksa kek mi? Yorumlara bekliyorum.
Bakalım. Ya, işi resmileştireceğiz. Portakal jöleli bitter çikolatalı kek arkadaşlar. Kekmiş. Yani şeye göre kek bu arkadaşlar.
Çikolataya göre.
E, kay, e, onlara göre de kek. Yani bu ürünleri e, resmi makamlara kaydediyorlar. Gıda kodeksine falan. Onlara göre, onlara da kek olarak kaydetmişler. Portakallı çok güzel. İticin gibi kokuyor.
Evet evet.
Eticin gibi kokuyor arkadaşlar portakallı.
Keşke kokusunu size de göstereyim. <laughs>
Koklatabilsek. Şimdi frambuazdan başlayalım.
Ben zaten frambuaz bir tane aldım. Şerefe.
Tamam.
Çok seviyorum. Hatta ben şöyle yiyorum bakın. Bir istediğim bir şey aldım bak şöyle yapıyorum.
Ha, bunun içine de bakabiliriz, evet. Videodayız sonuçta, yani istediğimiz deneyi yapabiliriz.
Arkadaşlar şu şöyle.
Evet, içinde şöyle ortaya yayılmış bir <laughs> zor olduk.
Get out.
Bir şey var arkadaşlar. Şerbet gibi. Güzel. Keki ayrıyınca hiçbir şey eğlencesi falan, yani hiçbir anlamı yok.
Efsane.
Çikolatadan devam. Diyette olduğum için tamamını bile yemiyorum bir tanesini.
Get out.
Arkadaşlar yetmiş altı kiloyum. Boyum da bir seksen. Ama diyetteyim. Dur. Evet, çikolatalı.
Arkadaşlar krema yokmuş gibi hissettim. Aa, krema tadı sonradan geliyor.
Fena tanıdık arkadaşlar. Sanki içine Nutella koymuşlar. Güzel ama frambuazı kadar değil.
Hı hı. Hatırlıyorum. Bakın içinde şöyle bir krema var.
Portakallıya geçelim. Güzel kokuyor.
Orijinal portakallı zaten.
Evet, yurt dışındaki Jaffa Cakes denilen bunların aynılarının orijinali portakallıymış. Tadacağız. E, hayatımda ilk defa tadıyorum.
Şey.
Hmm. Çok güzel.
Oy, dediğim kadar var abi.
Ağır geldi, yemeyeceğim.
Orijinali çok iyiymiş.
Arkadaşlar gerekli bulmamakla birlikte videonun süresini uzatmak için şöyle bir şey yapacağım. Bu arkadaşın yanında gördüğünüz benim artık deneyim. Denek sıfır sıfır bir. Bu arkadaşın gözlerini kapatacağız.
<laughs>
Rastgele bir tane şey çizeceğiz. Tadacak ve hangisini daha çok beğendiğini söyleyecek. Tabii ki de tatlarını bilecek ama videoyu uzatmak için yapıyorum. Şimdi bunu gözünü çıkaracağız. Çok tatlı zaten, görüyorsunuz.
Evet. Aa, ne yapıyorsun ya?
Yiyorum. Şu, şunu da min topa takalım.
Bir tane uyku maskesi abi.
Ya uyku maskesini boş ver ya. Şimdi kapat. Hatta uyku maskesini bile görebilir ama bu şekilde arkadaşlar asla göremeyecek hiçbir şey. Ağzını aç.
Elime bekle ben. Elime yaklaşsana.
Hayır, ağzına atacağım. <laughs> Diş telleri var. O sırada diş telleri. Ben aslında yokum.
Çikolata muydu bu?
Nasıl nasıl ya? Ne çikolatası? Frambuazlı lan bu.
Hı.
Devam ediyoruz. Burak'ı şeker komasına sokacağız arkadaşlar. Aç ağzını. Hocam iki tane geliyor bu sefer. O yüzden çok aç. Ya aslında çeyrek yerle. <laughs> Çikolatalı attık.
<laughs> Frambuaz.
Asla almayacağım. Bir tane daha frambuazı aldım. <laughs> Aç ağzını.
Portakal.
Hayır, portakal şimdi verecektim ben. Ya çok, ya kendimi Nusret gibi hissediyorum. Adam alıyor çatalı böyle ağzına sokuyor müşterileri.
Portakal bu. Portakal bu.
Aslında hepsi yanlıştı.
Get out! Get out! Get out! Get out!
İlk verdiğim frambuazı, sonraki verdiğim çikolatalı, en son verdiğim portakallıydı. O zaman hepsi yanlış olmuyor. Matematiksel bir buhrana düştüm. Aa, bunlar tadı çok güzel arkadaşlar burada. Alıp bence arkadaşlar hepsini tek tek her yiyeceğiniz zaman farklı bir çeşidini alın. Hangisini de çok beğenirseniz onu yiyin. Çünkü ya çikolatayı çok seven bazı insanlar mesela yani çok sevecektir. E, çikolatalı olan diğerlerine göre ama benim gibi yeni tatları keşfetmeyi sevenler portakallıyı sevecektir zaten. İşte böyle. Bakın. Elimde kirlendi. Keşke şu siyah eldivenlerle, hamburgercilerin kullandığı eldivenlerle bir şey yapsaydım.
Ellerim kirlendi aklıma bir şey geldi. Ee, Dankek Magma test videosunda ben şeyi çalıyordum. Çikolata kremasını çalıyordum, hatırlıyor musun?
Herhalde ikimiz de bir, bir tane paket en az yedik. Bir tane paket kadar. Şöyle bunu da gösterelim. Bunun kreması böyle katılaşmış birazcık arkadaşlar. Hatta şöyle tüm şeylerini.
Şöyle abi.
Jöle aynen ama katılaşmış bir jöle. Bakın çok rahat şey kabuğundan ayrılıyor arkadaşlar.
Şöyle zaten katılır abi.
Ya tamam lan sen de bir şey yapmaya çalışma. Sadece şunları ben yiyeyim. Artık yeme lan, şeker komasına gireceksin.
Son, bu son olacak zaten.
Ambulans çağırmak zorunda kal.
Son olacak zaten.
Bu da çok rahat çıktı. Kendimi Hindistanlı gibi hissediyorum. Kekini al sen ye, ben daha fazla yiyemeyeceğim. Midem artık kaldırmıyor. Bunları hepsini hangisi hangisindeyse bilmiyorum da yerine kaldı. Burası çok kirlen, temizlenmesi lazım. En çok hangisini beğendiniz Burak Bey?
Frambuaz candır.
Ben portakallıyı beğendim.
Ha, sonra bundan sonra portakallı mı alacağım?
Çikolatalı yine yalnız. Yok, frambuaz alacağım.
Aa,
Portakallıyı daha çok beğendim ama frambuaz alacağım.
frambuaz yoksa portakallı ama.
Olabilir. Yeni bir çeşidi çıkarsa deneriz arkadaşlar.
Ne olmasın?
Bence bunların hangi çeşidi iyi gider? Bak frambuaz zaten müthiş iyi gider de. Başka ne gider? Oo arkadaşlar buna çilekli efsane yakışır. Çilekli olsun. Her gün yerim yani. Tabii artık insülin direnci falan yapar. O da ayrı. Arkadaşlar insülin normal beş ile yirmi beş arası mı neymiş, benim yirmi altı yani biraz yüksek. Ben bunları yememeliyim aslında. Hangisiymiş?
Bir işine, bir şey böyle bakalım.
Dur ya. Hayır böyle vermemize gerek yok. Ben şöyle katmanları açarak bakarım.
Frambuaz, frambuaz, frambuaz.
Frambuazlı bu. Frambuazın içine koyuyoruz.
Ben, ben buna bakayım. Çikolata, çikolata.
Portakallı bu zaten. Bittiği için arkadaşlar. Portakallı bayağı underrated bir ee, şey biskolata Jaffa Cake'miş.
Jaffa Cake.
Yani. Türkiye'de underrated. Evet. Videomuz bu kadar. Paketlerin içinden geçtik yiyerek. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. İstemiyorsanız da yorum yazın. Dislike kesinlikle atmayın. Etkileşimlerim düşüyor benim.
Abone olun.
Evet ben bir abone olmadım. Öyleyim yani.
Abi çünkü kendi kanalına abone olamıyorsun. Aklın mı yok senin?
Ben bir abone değilim yani. Öyle düşün. Öyle kötü bir kanal. O yüzden abone olabilirim.
A- abi kendi kanalına abone olamazsın. Deli misin?
Ya ben bile abone olmuyorum. Siz olun. Böyle videoların gelmesi için tekrardan söylüyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ah.
Yakalarım da Eric Cantona gibi olmuş, hiç farkında değilim. Her neyse.
Ah.
Sonraki videolarda ne oldu lan?
Şey diş tane braketler batıyor. Neyse.
Ortodontik mum diye bir şey var. Her neyse. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, hemen burayı çekme, tamam mı?
Hey sen. Eğer videoyu buraya kadar izliyorsan daimi bir takipçisin.
Tokadı yedin.
Ve sana bir şey göstermek istiyorum. Eğer video içinde bunu gördüysen yoruma Decathlon yaz. Kanala abone olmayı da unutma.